Merhaba arkadaşlar. Sizlere kampüs yaşamı ile ilgili olarak Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı sorumluluk alanına giren hizmetler hakkında bilgilendirme yapacağım. Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı, yani kısaca S K S, temel olarak öğrencilerin barınma, beslenme ve diğer sosyal ihtiyaçlarının karşılanması, yeni ilgi alanları kazanmalarına imkan verecek ortam ve koşulların sağlanması, yetenek ve kişiliklerinin gelişmesine yönelik faaliyetler düzenlenmesi, ruhsal ve bedensel sağlıklarına özen gösteren bireyler olarak yetişmeleri, birlikte düzenli ve disiplinli çalışma, dinlenme ve eğlenme alışkanlıkları kazanmaları, kampüs içi ve dışı sportif faaliyetlerin desteklenmesi hizmetlerini yürütmektedir. Bu kapsamdaki hizmet alanları şu şekilde sıralayabiliriz. Sosyal hizmetlerde beslenme hizmetleri, barınma hizmetleri, burslar, kısmi zamanlı çalışma, engelli öğrenci birimi, öğrenci butiği bulunmaktadır. Kültür hizmetlerinde ise öğrenci toplulukları, sosyal ve kültürel etkinlikler yer alır. Spor hizmetleri de S K S bünyesinde yer almaktadır. Merkez Kampüs'te Eğitim Fakültesi, Yaşam Merkezi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Tıp Fakültesi yanı ve Rektörlük binası olmak üzere toplam beş noktada yemek hizmeti verilmektedir. Ayrıca Güzel Sanatlar Kampüsü, Samsun merkezde bulunan Arapça Dil Eğitim Merkezi ve diğer tüm ilçe kampüslerinde yemek hizmeti verilmektedir. Yemek hizmetlerinden yararlanabilmek için öncelikle öğrenci kimlik kartınıza bakiye yüklenmesi yapmanız gerekiyor. Bunun için akillikart nokta omu nokta edu nokta tr adresinden sanal P O S üzerinden yükleme yapabilirsiniz. Ayrıca Yaşam Merkezi ve İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi üst kısmında bulunan yemekhanedeki kiosk cihazlarından da yükleme yapabilirsiniz. Kesin kayıt yaptırdıktan sonra ilk öğrenci kimlik kartları S K S tarafından bastırılarak sizlere dağıtılmak üzere birimlerinize teslim edilmektedir. Kimlik kartlarının uygun koşullarda muhafazası kullanıcıların sorumluluğundadır. Herhangi bir nedenle, yani kırılma, bozulma, yıpranma ve benzeri gibi durumlarda kimlik kartlarını kullanılamaz. Herhangi bir nedenle kimlik kartlarının kullanılamaz hale gelmesi durumunda yeni kart çıkarmak için kendi öğrenim gördüğünüz birim sekreterliğine müracaat etmeniz gerekir. İlk kimlik kartları ücretsiz, ancak daha sonrakiler için ilgili banka hesabına ödeme yapıp dekontunu başvuru sırasında sekreterliğe teslim etmeniz gerekmektedir. Şu anki ücret elli liradır. Öğrencilerin barınma ihtiyacı genel olarak Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün kampüs içinde ve dışında bulunan yurtlarında karşılanmaktadır. Bunun yanında üniversitemize Erasmus ve Mevlana gibi değişim programları kapsamında gelen öğrenciler için açılan, üniversitemize ait yüz elli yataklı kız ve seksen iki yataklı erkek öğrenci yurtlarında boş kalan kontenjanlar tüm öğrencilerin kullanımına tahsis edilebilmektedir. Başvuru ve diğer detaylar için S K S O M Ü edu nokta T R adresini ziyaret edebilirsiniz. Başarılı ve gelir düzeyi düşük öğrencilere yemek bursu, OMÜ Vakfı bursu, Kredi ve Yurtlar Kurumu bursu ve ayrıca çeşitli vakıflar tarafından burs verilebilmektedir. Bunların başvurularının web sayfalarında ve birimlerin ilan panolarında duyurulmaktadır.
Yemek bursu başvuruları portal nokta omu nokta edu nokta tr adresi üzerinden yapılmaktadır. Sayfaya girişler öğrenci işleri tarafından sizlere verilen şifrelerle yapılmaktadır. Detaylı bilgiye s k s nokta omu nokta edu nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz. Üniversitemizde öğrencilere birimlerin ihtiyacı ve öğrencilerin ilgi ve yetenekleri doğrultusunda kısmi zamanlı olarak çalışma imkanı sunulmaktadır. Öğrencilerimize üniversitemiz başvuru ve diğer hususlardaki detaylı bilgiler S K S web sitesi üzerinden alınabilir. Üniversitemizde engelli öğrencilerin başvurabileceği bir birim de mevcuttur. Ö S Y M başvurusunda engel bildirimi yapan öğrenciler bu birimde kayıt altına alınmaktadır. Engel bildiriminde bulunmayanların da bu birime başvurarak kayıt yapmaları öğrenim hayatlarını kolaylaştıracaktır. Örneğin az gören öğrenciler başvuruda bulunarak sınav kağıtlarının daha büyük puntolu basılmasını, görmeyenlerse okuyucu görevlendirmesi gibi taleplerde bulunabilirler. Üniversitemiz Sosyal Yaşam Merkezi'nde bulunan öğrenci butiğinde ihtiyacı olan öğrencilere giyim malzemeleri sunulmaktadır. Butiğin ürünleri çeşitli firmaların bağışladığı birinci el ürünler ile personel, öğrenci ve vatandaşların bağışladığı temiz ve kullanılabilir ikinci el ürünlerden oluşmaktadır. Öğrenciler sadece aktif öğrenci belgelerini ibraz ederek bir yılda iki ürünü ücretsiz olarak alabilmektedirler. Üniversitemiz öğrencileri mesleki, bilimsel, sosyal, kültürel ve sportif etkinliklerde bulunmak amacıyla öğrenci topluluğu kurabilmektedirler. Topluluklar mesleki ve sosyal olmak üzere iki grup altında kurulabilmektedir. Mesleki toplulukların her türlü başvuruları ilgili akademik birime, sosyal toplulukların başvuruları ise S K S'ye yapılabilmektedir. Öğrenci toplulukları ile ilgili üyelik başvuruları Google üzerinden O M Ü T B S yazarak çıkan ilk siteden mevcut toplulukların listesine ve detaylı bilgiye S K S web sitesinden ulaşabilirsiniz. Üniversitemizde sosyal ve kültürel etkinlikler öğrencilerimizin gelişiminde eğitim öğretim kadar önemsenmektedir. Bu kapsamda öğrenci toplulukları tarafından düzenlenen etkinlikler azami ölçüde desteklenmekte ve her yıl çok sayıda bilim insanı, sanatçı ve alanında uzman kişiler öğrencilerle buluşturulmaktadır. Etkinlikler Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nin yanı sıra tüm fakülte ve yüksekokulların kendilerine ait salonlarında yıl boyunca düzenlenmektedir. Tüm bu etkinlikleri O M Ü edu nokta tr sitesinde bulunan etkinlik takviminden takip edebilirsiniz. Üniversitemiz birçok spor tesisi imkanına sahiptir. Bunlara örnek olarak halı saha, kapalı spor salonları, kapalı ve açık tenis kortları, fitness ve squash salonu, olimpik yüzme havuzu, basketbol ve voleybol sahaları, bisiklet ve yürüyüş yolları sayılabilir. Üniversitemizde her yıl geleneksel olarak üniversite içi spor şenliği düzenlenmektedir. Şenlikte futbol, voleybol ve basketbol başta olmak üzere birçok branşta sporcular kıyasıya yarışmaktadır. Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu tarafından yurt içinde ve yurt dışında organize edilen üniversiteler arası spor müsabakalarına da çeşitli branşlarda katılım sağlanmaktadır. Üniversitemiz öğrencileri başarılı oldukları branşlardaki takımlara sporcu olarak katılabilmektedirler. Değindiğimiz hususlarla ilgili ayrıntılı bilgiye O M Ü S K S web sitesinde bulunan sıkça sorulan sorular sekmesinden ulaşabilirsiniz. Üniversitemiz bünyesinde S K S tarafından işletilen birçok sosyal tesis hizmet vermektedir. Bunlar konuk evi, restoran, gündüz bakım evi, Omtel Otel, Havza F T R Termal Oteli, O M Ü Store Berber Salonu, İlim Sanat ve Kültür Evi. Bu tesisler tüm öğrencilerimizin hizmetine açıktır. OMÜ Store Öğrenci Sosyal Yaşam Merkezi ikinci katında bulunmaktadır. Buradan OMÜ kurumsal logolu sweatshirt, tişört, laboratuvar önlüğü, öğrenci mezuniyet cübbesi ve benzeri kıyafetlerle kupa, bardak, anahtarlık, ajanda gibi hediyelik eşyaları satın alabilirsiniz. Son olarak üniversitemizde öğrenim görmek üzere yurt dışından gelen öğrencilere sağlık hizmetleri hususunda bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Genel sağlık sigortalılığı yabancı uyruklu olan öğrenciler için zorunlu değildir. Ülkemize eğitim amacıyla gelen ve ülkemizde anne ve babasından sağlık hizmeti alamayan yabancı uyruklu öğrenciler ilk kayıt tarihinden itibaren üç ay içinde genel sağlık sigortalı olabilirler. iki bin yirmi dört yılı genel sağlık sigortası primi aylık altı yüz T L'dir. Genel sağlık sigortası olan yabancı uyruklu öğrencilerin öğrenim süresi bitmeden genel sağlık sigortasından çıkmaları mümkün değildir. Bu konuda detaylı bilgiye s g k nokta gov nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz. Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı, Rektörlük İdari Birimler Binası giriş katında hizmet vermektedir. Başkanlığımızın faaliyet alanlarındaki herhangi bir konuda bilgi almak istendiğinde salikkultur et omu nokta edu nokta tr adresine mail atabilirsiniz. Bizzat başkanlığımıza başvuru yapılıp yüz yüze bilgi alınabilir veya geri bildirim girmek suretiyle memnuniyet, istek ya da şikayetlerinizi ulaştırabilirsiniz.